Herkese yeniden merhabalar, selamlar sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki sekiz Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Şimdi arkadaşlar öncelikle geleceğe dair böyle kısa vadedeki olaylarınızla ilgili, yani on yıl beş yıl gibi bir olayınız değil de belki birkaç aylık bir olayla ilgili sanki böyle canınızı sıkan bir olay vardı arkadaşlar. Bu Allah'ın izniyle inşallah hanenizden aktı gitti. Zaten hani güzel olacak bir şey ama belki sizi endişelendiren bazı olaylar var bu konuyla ilgili ama ben gayet güzel gördüm. Çünkü hanenin içerisinden bu sıkıntı aktı gitti arkadaşlar. Hemen şöyle bir fincanınızı sizlere göstereyim. Bakın şöyle bir. Şu dip kısımdan hemen başlayalım arkadaşlar. Karşılıklı bir görüşme içerisindesiniz. Şimdi burada kadın ve erkek ayrımı yapmak durumundayım. Sevgili arkadaşlarım, eğer sizler erkekseniz, eğer sizler erkekseniz, siz ve bir kadın arasında çok iyi bir bağ var. Saçları birazcık böyle kabarık e, ya da gür saçlı e, bir kadın olabilir. Saçları böyle çok uzun değil. Yani zayıf ya da balık etli bir kadın var. Bu kadın ve sizin aranızda çok güçlü bir bağ görünüyor diyebilirim. Özellikle hane içi insanları ya da böyle evlilik, partnerlik düşündüğünüz birileri varsa, aynı şekilde e, iş dünyası olabilir tabii ki. E, bu şekilde çok çok yakınlık kurduğunuz bir kadın var. Baya baya birbirinizi gün be gün daha iyi anladığınızı, daha yakınlaştığınızı söyleyebilirim. Ha, eşiniz de tabii ki olabilir. Eğer ki sevgili arkadaşlarım sizler bir kadınsanız karşınızda sadık bir erkek var. Dediğinizi, söylediklerinize size güveni tam. Acaba işte bu terazi burcu kadını yalan söylüyor mudur diye aklından hiçbir şey geçmiyor. Yani sizi bilen, sizi tanıyan, her anlamda da size sadık olan bir erkek var. Erkekler için özellikle adında soyadında N harfi var. N, E harflerinden ikisinden bir tanesi ya da ikisi de olabilir. Bu harflerin hani kendisini gösterdiğini de söyleyebilirim. Yani iç kısımda biraz daha bu konular var. Tabii ki sizler için de aşk, ilişkiler, belki ortaklı işiniz var, para alıp para verme işleriniz var bakın. Bu şekilde bir kişi ve sizin aranızda tamamen bir sevgi, sadakat bağı oluşuyor diyebilirim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, bakın. E, gagası çok belli olan bir kuş ama çok da yani büyük bir kuş. Hemen arkasına baktığımda iki tane düşünceniz görünüyor. İki tane temiz düşünceniz var. Birisi diğerinden daha büyük ve daha üstün tuttuğunuz konular var. Bunlar arkadaşlar olması çabuk olabilecek. Bakın hemen yakın tarihli değil. Bu vakitte hani çeşitli görüşmeler içerisinde bulunabilirsiniz. Çeşitli haberler, hani mail olabilir, kağıt olabilir, aramalar alabilirsiniz. Buradaki kuş zaten sizin haber almanızı anlatıyor. Belki aklınızdaki şey evlilik. Evet, bununla alakalı barışlar, birleşmeler, çeşitli anlaşmalar içerisinde yine bulunabilirsiniz.
Ama yerine ve konumuna baktığımda birçok kişiyi ya da birçok durumun üzerinde tuttuğunuz bir şey arkadaşlar. Baya baya sizler için hani e, önemli ve hani gündeminizin de tam orta noktasına koyduğunuz bir şeyler var. Bu kuşun da bu kadar zaten yukarıda olması, arkasından bakar mısın? Sanki böyle bir balık geliyormuş gibi görünüyor. E, kısmetiyle gelen bir haber demek ki. Üst mertebede olması artık böyle evlilik gibi, devlet gibi gerçekten böyle hani artık en son nokta. Mahkemem var. Artık en son noktası bu yani. Hani en son yapabileceğim şey bu. İşte malı satıyoruz. Artık son radde nedir? O noterde hani görüşürsünüz, evi görür ya da siz evi görürsünüz. Bir şeyler alacaksınızdır. Karar vermişsinizdir. Bu hafta artık hani onun ödemesi yapılır. Böyle bir sonuç alma durumunuz var. Bu kadar üstte olması gerçekten hani seviye olarak da bir o kadar üstte olduğunu bizlere anlatıyor. Çok özür dileyerek arkadaşlar bir tembellik döneminden çıkıyorsunuz. Burada tembellik dediğime bakmayın. Olay şundan ibaret. Çalışmıyorsunuzdur. Durgun bir dönem diyelim. Tembellik demeyelim, biraz yanlış kaçtı. Aa, olabilir. Belki dersleriniz var. Çocuğunuzun dersi var. Bakmıyor, ilgilenmiyor. Sorumluluk almak istemiyorsunuz. O yüzden böyle alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir şeylerden kaçtığınız bir dönem vardı ya da çalışmıyordunuz. İşte spor yapacaksınız, yapmıyorsunuz. Şeylerle ilgileneceksiniz, doktora gitmeniz gerekiyor, bir yerle işleriniz var, onları halletmeniz gerekiyor. Evde kendinize göre, iş yerinde kendinize göre hani halletmeniz gereken evin işidir, gücüdür bir sorumluluk var. Ve e, bir süredir sizin bunu ya ertelemişsiniz e, veyahut da dediğim gibi hani iştir. Bu sizin ertelemenizle ilgili değil. E, durgunluk dönemidir. İster istemez e, oluşmuş bir durgunluk dönemi olabilir. Bu durgunluk dönemi artık arkadaşlar bitiyor. Sizin hayatınızda e, bir hareketlenme var. Bu hareketlenme için şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir kişi arkadaşlar bakın eli kolu sizin üzerinize geliyor. Yani bunu hani sizden yaşça küçük çocuğunuz yapabileceği gibi ailenizden biri yapabilir, partner yapabilir, arkadaşlarınız yapabilir. Ee, sizi böyle gazlar nitelikte değil, tam tersine sizden hesap sorar gibi niye yapmıyorsun? İşte buna ne bileyim bu kadar para verdin, yap o zaman. Niye aldırdın bunu? Niye bu böyle? Yani gerçekten sizi böyle azarlarcasına, size biraz kızarcasına, bu sorumlulukları diyeyim ya da bu tarz konularda sizi zorlayacak bir kişi var. Aslında sizin için de bakın bir çıkış noktası olarak görünüyor. Belki de şöyle diyorsunuz, evet ben bir şeyleri biliyorum ama sanki birisi beni bir dürteklese, beni bir kendime şöyle getirse ben ondan sonra alıp yürüyeceğim dediğiniz belki bazı şeyler var. E, cesaret edemediğiniz belki konular var. Böyle bir hani kamçılanma diyeyim. Böyle bir şey belki e, gerekiyor hayatınızda ve bu hafta bu açık ve net görünüyor. Artı bakın şu kısım çok geniş ve çok ım, temiz görünüyor. Bu kadar temizliğin olması hayatınızda, ya bakın boşluk değil ama şu kısımlar dolu olduğu için bu bir boşluk değil. Sizin böyle temelden inşa ettiğiniz bir şeyler yeni yeni başlıyor. Bu okul olabilir. Okulu bitirmişsinizdir, üstüne bir şeyler katıyor olabilirsiniz. Çocuklarınız yeni yeni bir şeyleri ortaya çıkartmaya başlayabilir. Yeni bir şeyler isteyebilirler. Hani eğitimdir, iştir, böyle şeyler olabilir. Sizler artık evinizde yeni bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. İş hayatınızda yeni bir yenilik peşindesiniz. E, veyahut da bir para birikimi var. Bu haftayla beraber daha yoğun bir e, para tutma, parayı biriktirme, bakın şu alanı doldurma e, isteğiniz var. Belki burası sizin arkadaşlar özgeçmişiniz. Burayı doldurmaya çalışıyorsunuz. Yani böyle bir şeyleri doldurma var. Kalbiniz boşsa bunu doldurabilirsiniz. Zaten şurada bakın ikili ilişkiniz açık ve net görünüyor. Şu arkadaşlar ikili ilişki birazcık sıkıntılı. Neden derseniz birkaç durumda bunu anlatmak istiyorum. Eğer ki boşananlarınız varsa, yani boşanmayı düşünüyorsanız, bakın bu arifedeyseniz, boşandıysanız zaten boşanmışsınızdır. Ama bu, böyle bir arifedeyseniz, işte yarım yamalak gidiyor, bir soğukluk var aramızda, e, yani sanki bitecek gibi bir olayınız varsa karşı tarafın bir anda size karşı olan bir ihtiyacını, yani bana ihtiyaç duyuyor, işte çocuklarda ya da ilişkidir bir şekilde bana ihtiyacı var. Belki çok zor bir dönemden geçti, bilemiyorum. Size tekrar gelme hissini, e, dönmeye çalışıyor sanki diyerek bunu fark edebilirsiniz. Ha, boşanmışsanız belki bu da bir parça olabilir ama çok değil, daha çok böyle arifesinde olanlar için. Çünkü ortada hala devam eden bir hukuk var. Bu bir. İkincisi, eğer ki hayatınızda ya da aklınızdaki kişi ve sizin aranızda herhangi bir soğukluk, uzaklaşma, genel manada böyle bir şey varsa veyahut da aranız iyiyse hiç fark etmez. Birbirinize tekrar sarıldığınızı, tekrar konuştuğunuzu söyleyebilirim. Ve ilişkinin bakın devamlılığı görünüyor. Bu devamlılığı ve ilişkiyi her anlamda üst kademeye çıkartma durumlarını ister platonik olun, isterseniz böyle flört döneminde olun, gene de bir üst kademeye çıkartma döneminiz olarak görünüyor. Önünüzde gayet temiz. Fakat şimdi arkadaşlar geliyorum buranın sıkıntılı kısmına. Bakın burada bir kişi var, görüyor musunuz? Normalde bu kişinin burada olmaması lazım. Yani şöyle bir fal olması lazım. Şöyle bir görüntü olması lazım. Bu ilişkinin devamlılığını bakın yönünü belirliyor. Böyle ileriye doğru gidiyor bakın. Geri gitmiyor. Ee, ki şurada da aynı şekilde bakın bir süre stabil gitmiş. Yani belki sıkıntılı, normal, yani sadece konuşuyoruz kısımları ve ondan sonra ileriye doğru bir gidişiniz var. Bu tamam. Ama bakın bu kısımdaki kişiyi ben beğenmedim. Şöyle olsaydı tabii daha iyiydi. Bu üçüncü kişi arkadaşlar. Bu kişiyi iki şekilde ele alabiliriz. Evet, bu kişi artık bu hani burası bir şey olsun, uçurum olsun. Bu kişi artık buradan hani kaya kaya artık gidebilir hayatınızdan. Aynı zamanda bakın aranızda bir boşluk var. Bir boşluk oluşmaya başlamış. Bir mesafe oluşmaya başlamış. Ve hani bu kişi yavaş yavaş sizin hayatınızdan, partnerinizin hayatından artık çıkıp gitmeye başlıyor inşallah. Bir de şöyle bir bakalım. Şu kısımdan zaten bahsetmiştim. Harika bir kuşunuz var diye. Ve bu kısım arkadaşlar, burası sizin bir şeyleri almaya başladığınız dönem olduğunu ifade ediyor. Yani kalbinizdeki isteğinize olabilir. Belki doktorlara hep gittiniz, geldiniz, ya ben şu ilacı istiyorum yani yaz bunu bana diyorsunuz ama yazmıyor. İşte aradığınız belki doktoru e, bu dönemde bulabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir ben. Belki bir yöntem arıyorsunuz, belki bir şeyler alacaksınız, iyi fiyatlısını arıyorsunuz, size uygun olanını arıyorsunuz. Belki tatile çıkacaksınız, bir şeyler yapacaksınız.
Burada nasıl bir yol izlemeliyim? Belki sınavlarınız var, çocuklarınızın işleri var. Hmm, kendimizi nasıl ayarlamalıyız? Biraz daha bunlarla ilgili gündemleriniz olduğunu söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar burada H harfi görünüyor. Küçük bir H harfi var. Küçük H harfleri e, ya siz birisiyle ya da birisinin sizinle iletişime geçme isteğini ama hiçbir şekilde karşılık bulamadığını anlatıyor. Tabii ki bu eski partneriniz olabilir. Siz ona ya da o size doğru bir adım atma olayı olabilir ama iki taraftan bir kişi, yani aranızdaki şeyi ben bilemem. Ee, yani suçlu olan benim diyorsanız e, evet olabilir. Hani size karşılık vermeyebilir, açık söyleyeyim. Veyahut da derseniz e, evet o bana dönebilir ya da şu an biz konuşuyoruz. E, o yüzden hani ben ona karşılık vermeyebilirim. Böyle bir olayınız olabilir. Normalde size çok fazla biliyorsunuz ki ilişkiler çıkmıyor. İlişkiler çıksa da evli kişiler için daha çok çıkıyor bakımlarınız. Ama her türlü bir yerlerden kalpçikler kendisini gösteriyor arkadaşlar. Hanenin içerisine baktığımda hane kısa bir süreliğine kapalıydı. Bu özellikle ikili üçlü vakitlerde, dörtlü vakitlerde, yani ayın ikisi, üç, dördünde birazcık kendinize haneyi kapatabilirsiniz. Kimseyi evinize almayabilirsiniz. Belki bazı görevlerinize bu dönemde ara verebilirsiniz ama bu dediğim gibi iki, üç, dörtten sonra özellikle hayatınızda biraz daha hızlanma, belirli bir dönemi özellikle bekleme ve buna yönelik bazı çalışmalar içerisinde yine bulunabilirsiniz. Çünkü bir zaman daralması yaşıyormuşsunuz ve bununla alakalı da birazcık stresli görünüyorsunuz. D F harfleri var. D F harfleri var. Eğer ki sizlerin adında D F harfi varsa bir kişiye fena halde bir fenalık yapabilirsiniz. Hayır derseniz bu D F harfli kişi ben değilim. Şu kişi. Açık söyleyeyim, bu kişi sizin hanenize çok yakın görünüyor. Dostunuz olarak görünüyor ama değil. Tam bir şeytan bakın. Kulakları, suratı falan. Yani bakın. Gördünüz mü? Şeytan suratı ya. Baya baya bu bir şeytan arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Bu bir şeytan. Beyaz görünmesine e, vesaire aldanmayın. Ama şöyle söyleyebilirim. Tarih olarak bu kişiyle ilgili ayın birli ikili, özellikle on ikisi ve yirmi biri bu kişiyle alakalı görünüyor. Bunun sebebine baktığımda birincisi sizi buradasınız. Kollarınızı yukarıya doğru kaldırmışsınız. Bakın artık bir şeyleri taşıyabilen, idare edebilen bir insan olarak görünüyorsunuz. Hem de evet aşk işleriniz çok güzel gidiyor. Bu sebeple belki ufak bir kıskançlık olabilir ama şuradaki hepinizin gördüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir filiniz var. Hortum her ne kadar küçük de olsa yine de bir filiniz var. Bu sizlerin e, bolluk, bereket, evlilik, e, yer değiştirme ve risk alabilme e, ihtimallerinizin çok çok kuvvetli olduğunu ifade ediyor. Ama sol tarafta olması, bakın o sol tarafta şeytan sağ tarafta, yani aslında tam tersinin olması gerekiyor. Bu kişinin size güzel bir niyeti, güzel bir olayı, başınıza gelen güzel bir olayı kötülemesini anlatıyor olabilir. Ama şansınız, kısmetiniz gayet güzel. Filin ortamı farkındayım çok çok küçük, e, çok çok dar bir kanal. Bu sebeple de gelecek şeyin bir o kadar zor, bir o kadar sizi zorlayıcı, maddi manevi anlamda açık söylemek gerekirse yıpratıcı olabileceğini anlatıyor arkadaşlar. Şimdi doğruya doğru. Güzel tatlı bir balığınız var. İnşallah kısmetiyle gelen e, güzel bir olaydır diyelim. Niyetinizi tuttuğunuzu düşünüyorum. Valla çok bekledim aslında. Umarım gene de akar.
Çünkü e, şu bakımı anlatmadan çevirdiğim anda evet çok hızlı akar. Okey. Ama onun dışında e, fincan yani tabağın içerisi bozulabiliyor e, ve net anlatmamı engelliyor. Şimdi arkadaşlar şu güzelim kısma baktığımızda şu yoğunluğa rağmen gene de e, bakın bir akış gösteriyor, görüyor musunuz? Baya baya hani akışını gösteriyor. Niyetiniz çok büyük, e, yani böyle şuraya gidivereyim gelivereyim şeklinde değil. Yani imkansıza yakın demek tövbe haşa bana kalmamış. Ama birazcık zor, sizi zorlayıcı. Dediğim gibi bakın filin hortumu bile çok dar görünüyor. Başka kişilerin belki bir iki haftada elde ettiği bazı şeyler sizlere bir ayda gelebilir. Geç olsun güç olmasın. Başkaları üç okumada anlarken siz belki beş altı okumada anlayacaksınız. Dediğim gibi bakın sanki bir süreden beri hayatınız durgundu. İş hayatı olabilir ve buna alışmakta zorluk çekebilirsiniz. Bir şeyleri erteliyordunuz. Bakın bir anda bunların sizin karşınıza gelmesi haliyle sizi bir parça zorlayabilir. Alışkın olmadığınız bazı gündemler var. O yüzden birazcık afallayabilirsiniz. Yani bunları kötü anlamda söylemiyorum. Tabii ki kötü bir şey söylemek ne haddime. Ama umarım anlatabilmişimdir ben. Bakın devam ediyor, görüyor musunuz? Akış devam ediyor. Yavaş evet ama gayet güzel. Benim söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı e, unutmayın. Bakın durun, bakın size ne göstereceğim. Şurada bir tane şeytan var. Bakın şeytan oluştu, gördünüz mü? Kulağı falan belli. Eline bakın. Kola bakın. Pençe gibi. Şöyle bir pençesi var elinde. Burada bir dedikodu durumu var arkadaşlar. Bu dedikoduyu da saçını topuz şey topuz diyorum, çok özür dilerim. At kuyruğu yapmış ve at kuyruğu yapınca bakın kafası burası, boynunu şurası düşünün. Tabii yok da. Böyle e, saçını at kuyruğu yaptığında saçı böyle omuzlarının orada. Hani at kuyruğu yapsak saçı böyle çok affedersiniz cücük gibi kalmıyor. Çok kısa değil. E, ya da saçları böyle bellerine kadar uzanan, hani saçını toplasa da böyle beline kadar gelen birisi değil. Muhtemelen böyle göğüslerinin altına kadar saçı inen bir kadın bu. Çok yaşlı birisine benzemiyor. Bu kişi bütün dedikoduyu çıkarıyor. Bakın onun kafasından gelen bir e, olay var. Bir e, şeytanlık var. Burada sizler varsanız biraz mahcup duruyorsunuz. İkiye bölünmüşsünüz burada. Çünkü aynı anda bir, birkaç şeyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Burada da arkadaşlar bir anne figürü var. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, bu sizin bizzat kendi anneniz. Böyle kayınvalidedir. Annem yaşıyor, annem yaşamıyor. Yani bakın bu olay değil. Burada anne figürünün bulunuyor olması sizin bir muhtaçlığınızı ifade ediyor. Sanki böyle annenizin size söylediği sözler yaşıyorsa hala bakın bu hafta size belirli öğütlerde bulunabilir. Onun haricinde kişiyi, anneyi e, rüyalarınızda görebilirsiniz. Aranızın iyi olup olmaması fark etmez. Sadece kişiden size gelen belirli uyarılar var. İyi ya da kötü bir şekilde bu uyarılara kulak vermek kıymetli olacaktır. Benim söyleyeceklerim arkadaşlar bu şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya mühürlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.